Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Mert. Köpek T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün Red Ball dördün bütün bölümlerini, bütün bosslarını bitireceğim arkadaşlarım. Sırf sizin için. Bütün bossları öldüreceğim. Çok ses geliyor arkadaşlar, ben ayarlardan sesi kısayım. He arkadaşlarım, şimdi sesinizi kıstık onun. Şuradan ilk önce küçük boss'tan başlayalım. Bu boss nasıl geçilir? Gördüğünüz gibi böyle üstünden seke seke yorulacaktır bu. Vuruyorsunuz. Ben önceden yapayım şunları, tak. Ve böyle zıpladığında bir adet şey düşüyor. Kare adam. Hoppa. Ve bir tane daha, iki tane geldi. Şimdi hızlı bir şekilde bunları da öldürdüm. Bir daha öldüreceğim herhalde. Evet. Bu sefer bunları öldürüyoruz. Ve gördüğünüz gibi çok kolay aslında bölüm. Sadece dikkatli oynayacaksınız. Boss'u kendinizden uzak tutturmaya, tutmasına özen gösterin. Ve son canını böylece öldürmüş olduk. Ve hem size şeyini de izleteyim. Patladı ve arkasında üç tane yumurta. Yumurtalar çatladı ve devamını göstermiyor. İkinci bölüm Yeşil Tepeler. Yeşil Tepeleri geçtik. Orman derinliklerinin şeyi. Ninja var yani burada. Ve zıplıyor, yoruluyor. Testerelerden uzak durmaya çalışın. Ve boss boss sizi boss'a odaklanmayacaksınız. Boss'a odaklanırsanız ölürsünüz. Testerelere odaklanın. Birinci de bir tane geliyor. İkinci de iki tane geliyor. Testere. Arkadaşlarım.
Başım şişti. Bu arada Pınar Şahbaz kanalına abone olmayı unutmayın. O hızlı bir şekilde ikin, üçüncüsünde de iki tane gelecek ve uzak durmak önemli. Şu an gördüğünüz gibi hiç canım gitmedi iki boss'ta da. Gördüğünüz gibi bir tane vuruyor. Oy! Üstüme atladı. Bunun alma taktiği de var. Şöyle üstüne çıkıyorsunuz. Oldu. Dördüncüde veya beşincide boss gelmiyor. Arkadaşlarım. Anam üstünden zıplamaya çalışıyorum. Bayağı bir unutmuşum oyunu. Oy. Üç canı var. Şu an yenilmek istemiyorum. Durun hızlı bir şekilde. Hey, arkadaşlar çok özür dilerim. Yenildim. Hızlı bir şekilde öldürdüm. Bir tane daha atacak. İki tane herhalde. Üstünüze atmaya atacaktır mecburen. Ve hızlı bir şekilde kanmayın. Arkadaşlar oyunu dört günde bitirdim. Daha önce çok oynamıştım. Ve hiçbirinde bitirememiştim. Bazılarında Yeşil Tepe'nin boss'unu geçip orman derinliklerinde yenilmiştim. O zamanlarda ne zamanlarda ama. Ve boss böyle çıldırıyor. Hoppa. Yorulduğu zaman bir canı kaldı arkadaşlar. Hoppa. Ve yoruldu, öldü. Boss. Boss dayak yemekten şişti ve patladı. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar fabrika bölümüne geçtik. Yani karanlık fabrika. kırk beşinci bölüm. Bu da biraz zor. Böyle basınca şöyle hepsine gidiyor. Sonra yoruldu. Vuralım hızlı bir şekilde. Boss hangi tarafa doğru kaçarsa oraya doğru gelecektir bakın. Gördüğünüz gibi. Bir can daha gitsin, çaldıracak. İlk önce şu ortadaki iki gelecek. Sonra yandaki iki gelecek. Sonra şurayı geçin arkadaşlarım.
Ve ortada durun ve şurada hemen. Heh. Bir daha yapıyorlar. Of arkadaşlar, kafam karıştı. Uzun zamandır oynamadığım için. Şurada duruyorsunuz. Sonra ortadaki iki geliyor. Hı, hı. Ve ortadaki iki gelsin artık. Evet. Şimdi boss geldi tekrardan tabi. Attı saatli bombayı. Böyle tutuyorsunuz ve şöyle patlamadı. Boss gelsin. Daha önce göründüm. Biraz geç görünce. Evet. Ve şöyle boss'un kendi aletiyle kendisine zarar verdim. İki canavar. Ve boss'un yanında durun. Şöyle hemen üstünden sıçrayıp pat. Bir can arkadaşlarım. Beş canım vardı. Bir canım kaldı. Bu video biraz uzun sürdü. Ve öldürdük boss'u arkadaşlarım. Ve boss patladı yine. Hurdalık yanından. Ve üç tane arkadaş kurtuldu arkadaşlarım. Ve her yerinden red ball yani kırmızı toplar fışkırdı. Red kırmızı demek, ball yuvarlak demek. Top demek işte. Pardon. Şimdi bunun boss'unu geçemeyebilirim Ay Savaşı'nın. Çünkü beni bayağı bir uğraştırdı. Ben... Arkadaşlar boss bayağı bir zor olacak. Üstten alttan zor abi. Hızlı bir şekilde boss'u sinirlendiriyoruz. Kırmızı gözlüyle. Arkadaşlarım bayağı bir canım gitti. Aha! Lazerler geldi. Lazerlerin ortasında durmaya dikkatli ol. Hey, lazerler geri gitti. Ben buraya gitmek istiyorum tabi. Boss böyle çıldırıyor. Boss'tan uzak duracaksınız. Güm. Boss'tan ne kadar uzak durarsanız o kadar iyi. Tabi ben öldüm. Ve boss yine çıldırdı. Hoppa. Güm. Of, çok pis takip ediyor beni.
Heh, boss'un üstünde bir tane vuralım. Of, bir canım gitti. İki canım gitti. Üç canım gitti. Arkadaşlar çok zor. Ben bir canım gelsin. O zaman şey yaparım arkadaşlar. Açarım videoyu. Arkadaşlar şu an bir canı kaldı. Hadi Allah'ım, benim de bir canım gitti. Hadi az kaldı. Sabret. Ve boss'u öldürdük arkadaşlarım. Aydan kırmızı kare şeyler fışkırdı. Ve ay artık yuvarlak oldu. Eskisi gibi. Bu boss'umuzu da geçtik. Ben bir can al, ben canım biraz dolsun, sonra geleceğim arkadaşlar. Hadi bay bay. Var arkadaşlar, gördüğünüz gibi canım full oldu. Eğer bu videoya üç like gelirse bak veya bir like gelirse, bakın bir like gelirse söz veriyorum size bunun taktiğini göstereceğim. beşte beş yapmanın taktiğini. Şimdi çok konuşmadan oyunumuza geçelim. Bunun boss'u biraz zor. Merdivenlerde durun hep. Şu çığ yerlerinde şey yapın arkadaşlarım. Ya şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir canım gitti. Benim için kötü oldu bayağı da. Son canı attık ve pat. Boss'u öldüreceğiz arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar hatırladım hatırladım. Şöyle altından geçiyoruz. Ve şöyle yorumcusuymuş. Arkadaşlarım bir canım kaldı. Çok pardon. Alttan gittik. Arkadaşlarım biraz zor olacak bu görev ama yapmam lazım. Arkadaşlarım bu bölümü ben geçememiştim daha önce. Geçtim de yani tam şans eseri yani. Altında ezildim. Ben bu bölümü geçeceğim arkadaşlarım.
Arkadaşlar yani gerizekalı falan yazmayın yorumlara. Sonra bir kötü oluyorum. İki canı var hala. Hoppa arkadaşlarım. Bu sonuncu vuruşumuz. Arkadaşım. Arkadaşlarım. Olamaz. Bir daha yapıyorum. Bu sefer sinirlendim. Tam hasar ye yememeye çalışıyorsunuz. Bir tane yedim ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boss gitti. Merdivenler de gitti. Kız arkadaşımız geldi arkadaşlar. Arkadaşlarım hemen şuradan anahtarımızı alamadık. Arkadaşlar beş dakika izdirin. Tekrardan geliyorum sizlerleyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an canımı fullledim gördüğünüz gibi. Tekrardan başladım. Üzüldüm bayağı hem de. Neyse arkadaşlarım, yeneceğim için boss'u. Yani çok ümitlenmeyin arkadaşlarım. Yene, yenmeye de bilirim ama yeneceğim. Tahminlerime göre öyle. Arkadaşlar bu nedense hep böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Taktiği yapıyorum. Arkadaşlar like atmayı unutmayın lütfen. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Üç canı kaldı ya, çıldırdı. Şimdi hızlı bir şekilde geçeceğiz bu bölümü de Allah'ın izniyle. Bir canım gitti. İki, bir canım kalmış. Bir, iki, üç. Arkadaşlar hızlı bir şekilde korkmuyor değilim. Neyse arkadaşlarım. Dört canım var daha. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Hayır. Bu bölümü geçmeden olamaz. Arkadaşlar hızlı bir şekilde sinirlendim böylece. Arkadaşlar bir canı kaldı. Hızlı. Hadi boss. Hoppa. Pat geberdi. Sevgilimizi kurtarmamız lazım. Beni bekle. Sevgilim.
Sevgilimi kurtarmam için anahtar lazım. Arkadaşlar bir an gitti canımın hepsi. Gösterin. Hain kostanlar. Arkadaşlar aldıydım. İki anahtar alacağım. Açtım ama öldüğüm için burada bir taneydik. Ama bu sorun değil. Arkadaşlarım alacağım bu sefer, söz veriyorum. Arkadaşlar bu boss'u geçeceğim. Durun can alayım geleyim. Arkadaşlar bu sefer de yenemezsem affedin beni. Yani oynayamayacağım. beş canım daha var. Geçeceğim ama biliyorum ben yapabilirim bunu. Neyse arkadaşlarım, hiç şey yapmamıza gerek yok. Korkmamıza. Hoppa. Zıpladık. Yukarıya çıktık. Size bir taktik. Boss'a dikkat edin. Neden diye sorun. Çünkü arkadaşlarım boss zor oynuyor. Anlatabiliyor muyum? bir, iki, üç saldırdım. Ve bu kaçıncı boss öldürüşüm bilmiyorum ama bu bölümü zor geçmiştim. Lütfen bir tane yorum atın ya. Bu videoyu da izlemeyeceksiniz de ben iyi çekiyorum içerik ya. Oğlum bunu sevgilisini de kurtarayım ya. Birbirleri sevgilileriyle buluşacak. Yazık lan bana. Acıyın lan. Acıyın oğlum, acıyın acıyın. Yazık değil mi lan bana? Hadi şu sevgilimi kurtarayım ya. Bir tane anahtarımızı aldım. Arkadaşlarım böyle bir şey yok abi ya. Böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Mermiye karşı mermiye kafa atacağım ya neredeyse. Bölümü geçmek istiyorum ama geçemiyorum derken sevgilimle yanına yapıştım. Ve arkadaşlarım geçtim bu bölümü de.
Gördüğünüz gibi beşte beş canla bitirdim bosslarımı. Gördüğünüz gibi lak diye delik kapandı. Ve mutlu mesut yaşadık. Böyle bir şey görüyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor oyununuz bitince. Arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum canım ailem. Bay bay.